Evet, değerli TrendMedya izleyicileri, şu anda Ankara'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezindeyiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok büyük bir hareketlilik var ve bu hareketliliğin içerisinde çok nadir göze çarpan isimlerden bir tanesiyle birlikteyiz. Sakarya'dan gelen, Sakarya'nın önemli isimlerinden biri olan, Sakarya'yı bir tık yukarı çıkarabileceğine inandığımız Sayın Kadir Gündüz Gençcan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Beyciğim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ankara siyaseti çok hızlı bugünlerde, hareketli.
Evet, evet.
Ee, ilk başta siz tanıyalım. Kısaca bir tanıtım.
Tabii ki. Ben bin dokuz yüz elli dokuz Sakarya Hendek doğumluyum. iki bin yedi yılında siyasetle serüvenim başladı. Sakarya'da e, Doğru Yol Partisi milletvekili adayı oldum. iki bin on dörtte Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldım. iki bin on sekizde bir milletvekili aday adaylığım söz konusu oldu. Bu seçimlerde de Allah nasip kısmet ederse milletvekili adayı olmak istiyoruz. İnşallah bu muradımıza ereriz diye düşünüyorum.
Evet, e, bugün başvuruyu yaptığınız önemli bir başvuruydu.
Evet, başvuruyu tamamladım.
Başvuru sürecini tamamladınız.
Hı hı hı.
E, neler bekliyor Sakarya'da sizi?
Şöyle, şöyle Fatih Beyciğim, Sakarya'da bir milletvekilimiz var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bu seçim çok önemli bir seçim. Cumhuriyet Halk Partisi hem Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olduğu hem de parlamentoda çoğunluğu geçirmek için Millet İttifakı ile beraber çok ciddi hazırlıkları var. Sakarya'da da böyle bir hazırlık var. Diğer partilerde tabii zayıf olan AK Parti ve diğer yeni partilerde bütün listelerini Sakarya'da değiştirdiler. Yeni isimlerle seçime giriyorlar. Dolayısıyla Sakarya'da da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni isimlerle ben e, seçmenin karşısına çıkacağını düşünüyorum. Çünkü e, şöyle bir durum var. iki bin on sekiz yılında Sayın Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı esnasında e, Cumhurbaşkanlığı sandığımız yüz yirmi iki bin oy aldı. Maalesef milletvekili sandığı seksen yedi bin oyda kaldı. Seçmen değişiklik istiyor. Ben Sayın Engin Özkoç'un bu manada e, ego yapacağını düşünmüyorum. Bu Türkiye'nin çok önemli bir seçimi. E, o, Sayın Genel Başkanımız onu Türkiye'nin başka bir vilayetinde değerlendirebilir. E, Sakarya'da e, eğer böyle bir e, şey söz konusu olursa iki ya da üç milletvekili çıkaracağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla e, Sakarya ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, İnşallah e, temennim bu yönde, İnşallah böyle de gerçekleşir. E, tabii bu arada e, benim kendimle ilgili de tabii Sakarya'da çok ciddi çalışmalarım söz konusuydu. İki yıldır e, bu süreç içerisinde yapılan bütün anketlerde tamamında ben uzak ara birinci çıktım. E, çok ciddi seçmenle ilgili diyaloglarımız var. Hem sağ siyasette yaptığımız e, siyasetin e, <clears throat> Hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nde yedi sekiz senedir yaptığımız çalışmaların karşılığını göreceğiz diye düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah.
Sakarya denince e, Sakarya'daki Cumhuriyet Halk Partili e, birçok figür akla geliyor ama siz oradaki ilçe başkanlarıyla da çok iyi bir diyalog içerisindesiniz.
Tabii tabii tabii. Hem il hem ilçe, kadın kolları hepsiyle son derece diyaloglarımız iyi.
Hem il hem ilçe başkanlarımıza.
O arkadaşlarımız da bizim adaylığımız konusunda bizi destekleyecekleri konusunda e, taahhütleri var, sözleri var. Zaten il ve ilçe teşkilatlarıyla birlikte hareket ediyoruz. Dolayısıyla hiçbir sıkıntımız yok. Partimizin teşkilatlarıyla hiçbir sıkıntımız yok. Hep beraber bu yolda yürüyeceğiz inşallah.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Öncelikle az önce de belirttim. Türkiye çok önemli bir seçim atmosferine girdi. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı seçilecek. Bu manada çok ciddi çaba harcayan, Millet İttifakı masasının kurulmasında büyük rol oynayan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de milletvekili sayısını yükselteceğini düşünüyorum. İnşallah umduğumuz gibi, temenni ettiğimiz gibi olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Fatih Beyciğim.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, var olun.